Vesile. Vesile. Heh. Vesile.
Abi uyandın mı? Abi hemen kalkma, başın döner.
Ne oldu bana Vesile?
Hatırlamıyor musun sen abi?
Ya karışık kuruşuk rüyalar gördüm işte.
Hayır olsun, ne gördün?
Yok söyleyemem. Çok ayıp, çok ayıp.
Abi ne gördün?
Ben şey gördüm. Ama söyleyemem, utanırım.
Abi söyle, ne gördün?
Hayriye ile Muhtar Ali'yi dolabın içinde gördüm. Hayatı çok üzülecek şimdi.
Ha. Adalet de orada mıydı abi?
Adalet de oradaydı.
Hayati de sonradan geldi değil mi abi?
Hayati de sonradan geldi. Vesile. Ya sen de mi benim rüyamı gördün? Nereden biliyorsun benim rüyamı?
Oraya değildi abi.
Bu ne? Bu da mı rüya değil?
Tanıştırayım abi. Bu Paprika 3 gündür bizimle yaşıyor.
Ben de Ali İhsan memnun oldum. Ne oluyor orada? Ömer Lütfi! Sıkıştırma Fatma'yı!
Efendim, karımla şakalaşıyorum yani.
Abi, evlendiler 3 gün oldu.
Fatma evlendiniz mi?
He, evlendik abi.
Bununla mı evlendin?
Öyle oldu abi.
Evlendin. Bu tavuk. Vesile ne oldu bana söyle.
Abi, o son iğneyi Ömer Lütfi'ye yapacaktın. Yanlışlıkla kendine yaptın.
Ne? Ömer Lütfi.
Abi.
Ben yapmadım efendim. Siz kendi kendinize yaptınız.
Paprika Ömer Lütfü'nün mü?
Evet abi.
Yedim seni. Yedim.